Dün bize yapılan konuşmaların hepsine cevap vermek için verdim. Ama sorunuz varsa da lütfen bundan sonrasıyla ilgili de
Evet.
Sorularımız var.
buradayım.
Murat Özbostan'la varsa sorusu devam edelim.
Dünkü yine yayından Dursun Bey'in bir cümlesi vardı. Ne zaman gitsek Fenerbahçeli yöneticiler Futbol Federasyonu'nda Riva'da. Bu nasıl işti? Fenerbahçe'nin yöneticileri gerçekten sürekli Riva'ya mı gidiyorlar ya da hep Riva'dalar mı? Bu söylem için yorumunuz nedir?
Yani şöyle, ben federasyonu ziyaret etmenin ne zararı var anlamış değilim. Hakemlerle görüştüklerini düşünmüyorum. Hakemleri etkilediklerini düşünmüyorum. MHK başkanını alıp da köşeye çektiklerini düşünmüyorum. Hani federasyon benim bildiğim kulüplerin federasyonu. Ve tabii ki yöneticilerimiz de zaman zaman gidiyordur.
Bu mertebede bir insan, bu iddia sahibi, ne cevap aldınız diyor, işte biz gelecek diyor. Olmaz, olmaz, hakikaten olmaz. Olmaz.